Kanala abone olmayı unutma. Kanalımıza abone olursan senin için daha güzel videolar hazırlayabilirim.
Yar bana bir eğlence medet. Yahu Karagöz'üm gelse de ben söylesem o dinlese, o söylese ben dinlesem. Karagöz'üm, Karagöz'üm. Neredesin? Çabuk aşağı gel. Karagöz'üm, Karagöz'üm.
Ne oldu? Kara üzüm.
Yahu Karagöz'üm gelsene aşağı.
Geldim geldim, dur bekle.
Karagöz'ün olanlardan haberi var mı acaba?
Hop geldim.
Hoş geldin Karagöz'üm, iki gözüm.
Hoş bulduk, hoş bulduk Hacı Cavcav. Ne yapıyorsun ya? Nerelerdesin kaç gündür?
Yahu duymadın mı? Evden zorunlu olmadığı sürece çıkmıyorum.
Neden çıkmıyorsun?
Dünyayı saran, ülkemizi saran bir hastalık var. Onun için dikkatli olmamız gerekiyor Karagöz'üm.
Ne? Dikkatli mi olmamız gerekiyor?
Evet, doğru söyledin. Aferin sana. Mesela birinci kural sosyal mesafeyi korumak. Mesela aramızda böyle bir iki metre, hatta belki de üç dört metre olmalı.
Üç, üç dört metre mi? Dur hemen geliyorum.
Yahu nereye gidiyorsun?
Metre alıp geleceğim.
Yahu metre almana gerek yok. Gözünle seçebilirsin üç dört metreyi. Bak şimdi sen bir adım gideceksin, ben bir adım gideceğim. Tamam mı?
Tamam. Tamam tamam. Sen bir adım gideceksin, ben bir adım gideceğim. Hazır.
Ben gittim.
Ben de gittim.
Ben gittim.
Ben de gittim.
Ben gittim.
Ben de gittim.
Tamam, oldu şimdi.
Yahu Karagöz, ben seni duyamıyorum. Ne dedin?
Yahu diyorum ki ikinci kuralımız öksürürken, hapşırırken, öksürürken, hapşırırken,
Efendim duyamıyorum. Ya duyamıyorum seni.
yahu öksürürken, hapşırırken ağzını kapatacaksın.
Tamam, ben de zaten kapatıyorum ama kapatırsam nefes alamıyorum.
Yahu öyle değil. Ağzını elinle kapatmayacaksın.
Nasıl kapatacağım?
Yani ağzını dirseğinin arasıyla kapatacaksın. Yani dirseğinin içiyle.
Ha, anladım anladım.
Üçüncü kuralımız neymiş?
Neymiş?
Üçüncü kuralımız da sürekli her işten sonra, her malzemeyi tuttuktan sonra elimizi, yüzümüzü yıkayacağız. Ellerimizi çok iyi sabunlayacağız. Tamam mı Karagöz'üm?
Tamam tamam. Ben zaten her gün sabunluyorum.
Her gün sabunlamak yetmez. Mesela yaptığın her işten sonra ellerindeki Mikrobu, virüsü temizleyeceksin Karagöz'üm.
Tamam tamam sen merak etme. O işi hallederim.
Dördüncü kuralımız, mesela markete gittiğinde toplu alanlarda maske takacaksın.
Aa benim maskem yok ya.
Merak etme, merak etme. Maske dağıtıyorlar. Sana da bir maske verirler elbet.
Aa çok iyi ya. Maske dağıtıyorlarsa bak o çok iyi. Hoşuma gitti bak bu benim çok hoşuma gitti ha.
Güzel. Peki. En önemlisi de zorunda kalmadığın sürece evden çıkmayacaksın. Anlaştık mı?
Tamam tamam sen merak etme. Ben zaten hep evde duruyorum. Bizim bizim çocukla ders çalışıyoruz.
Bak bu çok güzel. Ders çalışıyorsun. Peki başka neler yapıyorsun?
Arada bir şarkı söylüyoruz. O resim yapıyor. Ben de ona yardım ediyorum.
Aferin sana. Peki oyunda oynuyor musun?
Oo ben çok güzel oyun oynarım.
Harika. Bundan sonra uzun bir süre pencereden pencereye konuşacağız, tamam mı?
Oo tamam tamam. Yahu Hacı Cavcav sana bir şey söyleyeceğim. E peki madem dışarı çıkamıyoruz yirmi üç Nisan ne olacak?
Sen merak etme, yirmi üç Nisan'ı kutlayacağız zaten.
Ya öyle mi? Çok sevindim bak buna. Ben dans etmeyi çok severim biliyor musun?
Aa öyle mi? Bak bunu yeni duydum. Ben de çok severim. yirmi üç Nisan'a yaklaşırken beraber dans ederiz, olmaz mı?
Olur olur çok iyi olur.
Hadi bakalım, bundan sonra pencereden pencereye konuşacağız, tamam mı? Hoşça kal, hadi görüşürüz. Ben kaçıyorum çünkü çok fazla dışarıda durmamam gerekiyor. Seni bir ziyaret edeyim dedim. Görüşürüz, kendine iyi bak, tamam mı?
Tamam tamam hoşça kal sen merak etme kendine çok dikkat et. Evde kal sağlıklı kal tamam mı?
Hoşça kal Karagöz'üm.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone oldun mu?
Olmaz mıyım ya? Hiç abone olmaz mıyım? Hatta hepsini beğendim videoların. Sen beğendin mi?
Beğendim tabii efendim, beğendim.